Selamlar gençler. TÜRKLERİN KULLANDIĞI alfabelere de değinelim biraz. Bakalım hangi alfabeleri sırayla kullanmışlar. Bu bir üniversite sınav sorusuydu. Aşağıdakilerden hangisi Türklerin sırayla kullandığı alfabeleri barındıran seçenektir gibi bir soru gelmişti. İlki Göktürk alfabesi tabii ki. Türklerin bilinen ilk alfabesi Köktürk ya da Göktürk ya da Orhun alfabesidir. 38 harften oluşmuştur. Bunlardan 4'ü ünlü, 11'i ünsüz, 3'ü de çift ünsüz. Ünlüler için kullanılan harflerin her biri ikişer ünlüyü karşılamaktadır. Diğer özellikleriyle ilgili çok konuşmayalım. İşte bazı ünlülerin, ünsüzlerin 20'si kalın ve ince ünlüleri ayırmak için kullanılıyor falan. Bazıları nötrdür. Bizi ilgilendiren kısım aslında bu alfabenin harflerden çok heceleri karşılaması. Bunun dışında şimdiki Latin alfabesinin aksine sağdan sola doğru olması. Yani aslında Arap alfabesi gibi şöyle soldan sağa değil de sağdan sola doğru gitmesi. Bu Göktürk alfabesi için önemli bir bilgi. Göktürkler tarafından oluşturuluyor. Taş üzerine kazılarak yazılıyor. Bu alfabeyle yazılan ilk eser Göktürk yazıtları, yani Orhun abideleridir arkadaşlar. Bu tarzda hani taş üzerine kazılarak yazıldığı için de buna runik alfabe adını da verebiliyoruz. Göktürk Devleti zamanında kullanılan alfabedir. Ve bu alfabe dediğimiz gibi Göktürk yazıtları yazılmıştır. Uygur alfabesi ikinci alfabe. Uygur döneminde din de değişiyor. Din değiştiği için alfabeye de yansımış. Soğud alfabesinden etkilenilerek oluşturulmuş Uygur alfabesi. En çok Uygurlar tarafından kullanıldığı için bu kültüre ait eserler verildiği için Uygur alfabesi diyoruz. Aslında Soğud alfabesidir. Çok uzun yıllar, yani yüzyıllar boyunca kullanılmış bir alfabe. İlk olarak Türk boylarında kullanılan bu alfabe kesin olmamakla birlikte 9. yüzyılın ortalarında Koço Uygur Kağanlığı tarafından kullanılmış. 1000 yıl kadar kullanılmış. Uygur alfabesinde 14 harf bulunuyor. Bunlardan 3 ünlü, 11'i ünsüz harftir arkadaşlar. Sonra Türklerin sonra Arap alfabesine geçiyoruz. Çünkü Karahan döneminde artık Türkler İslamiyet'i kabul etti. Yine dile dini kavramlar hızla girmeye başladı. Bu dini kavramların telaffuzu içinde Karahanlılar Arap alfabesini kullanmayı tercih etmişler. Biraz Türkçe'ye uymayan bir alfabe aslında, zor bir alfabe çünkü. Arap alfabesinde bulunan 28 harf Türkçenin ses özelliklerini tam olarak karşılayamıyor. O yüzden 31-36 harfe kadar kullanılmış. Mesela cim, mesela Türkçedeki ç'yi karşılayan bir sözcük yok. Cim varken çimi de, yani ç'yi karşılayan çim sesini de kullanmış Türkler gibi. Arap alfabesinde bulunmayan Ç, P, J gibi seslere karşılayan alfabeler eklenmiş dediğimiz gibi.
Az önce de söylediğim gibi. Arap alfabesi de Göktürk alfabesi gibi sağdan sola doğru yazılıyor. Bu alfabeyle yazılan ilk edebi eserimiz Kutadgu Bilig'tir. Arap alfabesi 1 Kasım 1928'de Atatürk'ün yaptığı harf devrimine kadar da kullanılmaya devam etmiştir Türkler tarafından. Yani en uzun süre kullandığımız alfabelerden biri de yine Arap alfabesi diyebiliriz. Son olarak Kiril alfabesi. Türklerin Kiril alfabesine geçişi iki şekilde oldu. Rus topraklarında iki şekilde Rusya topraklarında gerçekleşti. Birincisi Müslüman olmayan Türkleri yazı dili oluşturma yoluyla Çarlık Rusyası'nda gerçekleşti. İkincisi de tabii ki Türklerin birbiriyle iletişimini engellemek için zorla kabul ettirildi bu alfabe. Batı Türkçesinde, daha doğrusu Azerbaycan Türkçe, Türkiye Türkçesinde diyeyim, Türkiye Türkçesinde kullanılan bir alfabe değil. Biz bunu hiç kullanmadık. Kiril alfabesi Türklerin kullandığı alfabeler arasında en çok sesli harf barındıran alfabe. 38 harften oluşan alfabenin 11'i sesli harftir. Ve son olarak bizim Batı Türkçesinde, Türkiye Türkçesinde konuştuğumuz, kullandığımız alfabe Türk alfabesi. Dediğimiz gibi 1 Kasım 1928'den günümüze kadar kullandığımız alfabe. Çünkü Arap alfabesi Türkçenin yapısına uymuyor. Çünkü Arap alfabesinde sesli harf neredeyse yok. Latin alfabesine geçişin en büyük nedenlerinden biri de bu. Ünlü harflerin ön planda olduğu bir dilde tabii ki ünsüz seslerin yoğun olduğu bir alfabenin kullanılması çok büyük zorluklar yaratıyordu arkadaşlar. İlk Türkçe metinlerden günümüz metinlerine kadar kalınlık, incelik uyumuna uyan kelimeler kullanılmış bu alfabede. Arap alfabesinin telaffuzu da Türk alfabesine çok uygun değildi. Bu nedenle 1 Kasım 1928'de Atatürk'ün Türk harf devrimiyle Latin alfabesi temel alınmış ve şu an kullandığımız alfabeye geçiş sağlanmış oldu. Bu alfabeyi biliyoruz zaten, 21 ünsüz, 8 ünlü, toplam 29 harf soldan sağa yazılıyor. Türkçenin özelliklerine uygun hazırlanan bu alfabe telaffuz sorunu da ortadan kalkmış. Böylece arkadaşlar videomuzu burada bitiriyoruz. Bir